Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Selam. Illegal boys. Illegal girls. Nereye gidiyoruz?
Metro Market'e gidiyoruz.
Metro Market'e gidiyoruz. Metro Market'e gidiyoruz.
Evet.
Çünkü gezmek istedi canımız.
Çok ders çalıştık.
<laughs>
Çok çabaladık.
Ben konuşamıyorum.
Çok uzun süre ders çalıştığımız için kendimizi ödüllendirmeye karar verdik. 2 saat boyunca ders çalıştık. Hafta boyunca. <laughs> O yüzden tabii.
Çok fazla, yeterli.
Dedi ki artık kendimizi bir şımartalım. Metro Market'e gidelim, gezelim.
Dedik ki dolaşalım, takılalım. Naki sevmez market gezmeyi ama ben bayılırım. Bana market olsun, ben gezerim. 200 saatimi harcarım. Boş boş takılırım, bakarım, incelerim. Bir de biliyorsun hani metro markette her şey var ya. Mamma mia! Ben konuşamıyorum, bana bağladım. Çünkü ben dün gece bir salaklık yaptım arkadaşlar. <laughs> Uyku düzenimi düzenleyeceğim diye sabaha kadar oturdum ve klasik bir şekilde 5.30'da uyudum. Sonra 10'da geri kalktım. Yani uyku düzenim artık daha bozuldu. Daha çok bozuldu. Daha da bozuldu. Ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? <laughs> Bir daha.
Akşam uyku duası yapacağız.
Uyku duası. Umarım 7'de uyuyabilirim.
<laughs> 7'de değil, seni böyle şöyle 9-10 gibi uyutursak bu iş çözülür gibi.
<laughs>
Ay ay.
Biz şimdi Shell Market bulmaya çalışacağız Metro Market'ten önce. Niye diye soracaksınız. Benim yine sandviç perilerim tuttu. Sandviç istiyorum. Bir tane sandviç yemiştik.
Aslında sandviç için şeye gitsek daha iyi olmaz mıydı?
Gidelim. Dön. Çok uç noktalarda ama.
Taksici dayı keşke aynana baksan ya.
Ben senin için şarkı söylememi ister misin?
Söyle aşkım.
Ben senin için şarkı söylerim.
Bir şey diyeceğim. Burada Nilay'ın çükü olsaydık nasıl görürdük?
<laughs>
Çalışmanın adı bu mu? Nilay'ın çükü olsaydık Nilay'ı nasıl görürdük?
Ne alaka ya? Neye terbiyesizlik? Ne kadar terbiyesiz bir çocuksun sen.
Biz senin çükün müyüz? Sen bize öyle mi demek istiyorsun? Çükün müyüz biz senin?
Hayır. <laughs>
Çük.
Buraya komple sansür. Ver.
Geçtik mi?
Geçmedik.
Evet.
Biraz daha gideceğiz.
Caminin aşağısındaydı.
Evet. Belki de yol. Ama şey yapabilirsin. Müsait olduğun bir yerde dur da.
Öyle yapacağım zaten. Şöyle bir yere durayım.
Yer bulamayız çünkü. Midem bulandı.
Bu. Niye?
Bilmiyorum.
Bu.
Midem bulandı. Ya şu iğrenç kokuyor. Abi kusacağım.
Abi küçücüğüm.
Bence bunu sökelim. Aşağıdan.
Aşkım öyle yapmasaydın bebeğim.
Neden?
Yenisini aldıktan sonra sökerdik. Ya kötü kokmuyor ayrıca ya.
Ya abi.
Taktın anasını satayım kokuya.
<laughs> Sen kötü kok. Aa, böyle şey yapıyorlar.
Beni ne kadar sevdiğini söyle.
Çok.
Beni ne kadar sevdiğini söyle.
Çok.
Söylesene.
Çok dedim ya.
Biraz daha söyle. <laughs> Oğlum çok kötü kokuyor, midem bulandı. Kavunlu şey kokusu mu olur? Ne diyorlar bunlara?
Araba kokusu.
<gasps> Ellerime dökülüyor. <laughs>
İnşallah elinden koku çıkmaz da görürsün.
Kusacağım. Kusacağım ama. <laughs>
Abartma oğlum, kavun kokuyor.
Oğlum bok gibi kokuyor.
Kavun kokuyor ya. Bu kadar abartılmaz var ya.
Kolonya verir misin? Kolonya. Kolonya. Güzel sık. Güzel sık dedim. Kötü sık.
Ben kötü mü sıkıyorum?
<laughs> Ya aşk vallahi çok bok gibi kokuyor. Var, ben her şey bok gibi demem. Her şey bok gibi demem. Derim ama demem. Bu çok kötü kokuyor. Çok kötü değil abi bak. Çok kötü demek bunun için şey kalır. İyi kalır. Burada oynayarak daha çok yaydım kokusunu.
Evet.
Allah kahretsin. Onu atacağım şimdi çöpe.
Hadi çıkalım hadi.
Çöpe atacağım.
Tamam, yenisini alırsan at.
Nereden alacağım?
Ne bileyim, sen bileceksin onu.
Tamam alırım.
Tamam al.
Bugün şart mı illa?
Bugün şart.
<laughs> Ben şöyle cebimden çıkıyorum.
<laughs> Ben bilmem.
Ta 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 ta.
Ben bilmem. Bugün alacaksın.
Ta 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 ta.
Bugün o araba kokusu alınacak. Ben bilmem. Hadi gidiyoruz. Sandviçlerimizi aldık.
Hem de 5 tane kocaman.
Zaten 5 tane varmış. 5'ini de aldık.
Hepsini aldım. Abla diyor ki uzun zamandır gelmiyorsunuz. Ben sizin için şey sipariş vermiştim koliyle dedi. Biz bayağı geliyorduk buraya. Tanesi 18 liraydı ilk geldiğimizde. Şu an 30 lira olmuş. Ama bayağı da uzun zamandır gitmiyoruz. Şimdi çöpe gidiyoruz.
Araba ha.
Çöpe atacağım.
Peki. Alacak, yenisini alacak. Ben bilmem.
Ya alırız tamam.
Ya.
Metro marketten alacağım hem de. Kaliteli.
Tamam. Ben bilmem.
Güzel koku.
Alacak.
Fresh güzel bir koku. Bir de içecek alalım. Arabada mı yiyelim bunları? Nerede yiyelim? Nasıl orada otursaydık.
Arabada yemeyelim.
Ama yiyor ya. Çok sıcak içeriz. Nerede yiyeceğiz?
Bilmem nerede yiyelim.
Burada oturacak bir yer yok.
Brrr, çok soğuk.
<laughs> BİM'e gidelim.
Her BİM'in içinde yiyelim. Hadi gidelim içecek alak bari.
BİM içeceği. BİM içeceği. Ay.
Oha, BİM'e çok çabuk geldi.
Bir içim ürperdi.
Şeytan tuttu. Bu ezik burada okuyordu.
Hiç özlemedim. Acaba böyle 20 şey 30'lu 40'lı yaş, zaten 20'li yaşlardayım. 20'li yaşlara gelince diyecektim.
Yaşlandık hani.
Galiba.
Yaşlandık. Acaba böyle hani ilerleyen zamanlarda özleyecek miyim liseyi? Hiç özleyeceğimi düşünmüyorum. Çok kötü geçti. Çok kötüydü. Bayağı kötüydü. Bir de düzenim yoktu ya. Böyle ben çok okul değiştirdim de o yüzden.
Ya lisede şunu özlüyorum ben sadece. Herkes çok saftı. Böyle kimse kimsenin arkasından çıkar ilişkisi yoktu yani. Seviyorsan seviyordun, sevmiyorsan kavga ediyordun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim zamanımızda böyle öyle bir şey yok. Nasıl vardı abi?
Bizim ya ben erkek meslek lisesinde okudum. Meslek lisesinde okuyanlar bilir. Bizim orada tek amacımız eğlenmek, hocaları çıldırtmak.
<laughs> Neyse, çılgın dershane çekiş verdi.
Hani öyleydik. Biz okuldan kaçmak için tünel kazdık arkadaşlar. Ben şaka yapmıyorum. Bizim tek derdimiz eğlenmekti. Hocaları çıldırtmaktı. Başka da bir bok yoktu yani.
Aferin.
Asla çıkar ilişkisi yaşamıyorduk. Sevdiğimizi seviyorduk. Aramıza alıp şey yapıyorduk, konuşuyorduk. Sevmediğimizde dövüyorduk. <laughs>
Hiç çıkar ilişkisi yokmuş canım, ne alakası var?
Ne? Ben herhangi bir çıkar için birisini sevmiyordum. Tamamen
Çantamda ne var?
Hadi tahmin et.
Poşetimde ne var?
Fıstıklı cips, züber.
Züber'in böyle bir şey, bunun çok şeyini yapıyorlardı. Bunu sonra deneriz.
<laughs> Çok övdüler.
<laughs>
Beğendik, aldık.
Bu da sandviçlerimiz. Güzel mi?
Malzemesi azalmış ama sanki.
Rus salatasını koymamış. İçi böyle.
Hadi yiyelim de gidelim. Gidin siz.
Her süzgeç alabiliriz.
Hakikaten var ya, aşırı gerekli bir şey.
<laughs>
Bizim tek ihtiyacımız tel süzgeç.
Neden? Çayımızı süzüyoruz bununla.
Göster bakayım. Sizin yoksa siz de alabilirsiniz tel süzgeciniz. Çayınızı süzersiniz. Yani benim bildiğim çaydanlıkların ağzında süzgeç olur ama yine de sen bilirsin.
Hayır ya, benim yeşil çaylarımın demleme şeyinde yok.
Ha, ezik.
Ben istiyorum bundan.
Tamam o.
Topçuk sütü var.
O toplu süzgecinden bende var.
Yok, ben bunu istiyorum.
Tamam. Bu ne?
Küçük köpürtücü.
Ha, boş ver ya.
Süt köpürtücü.
Köpüklü sevmem. Hem arabayı sürüp hem kendimi çekemem.
Tamam ya. Ben gene bana kaldınız.
Arabayı bırakıp gitti çünkü. Çekmiyorduk deme.
<laughs>
Çekmiyor muymuşuz?
Ben de öyle sandım. Yok yok, açık. <laughs>
Ciddi güzel.
Ne?
Bu araba bu süzgeç için çok küçük değil mi?
Ne? Hayır değil.
Biz bunu sığdıramayız. Bu daha büyük bir araba. Kamyon çağıralım lan.
Daha büyük. Ya aşkım yeni geldik ya. Allah Allah. Pipet aldı. Benimle dalga geçen çok ihtiyacın olan şey pipet mi gerçekten?
Evet. Pipet bir kültürdür. <laughs>
Ben pipet kadınıyım.
Önümüzden özel güvenlik eğitim. Çok özel bir güvenlik bu.
Dilik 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 dilik. Neyim ben?
Her yerde bulamazsınız. Neyse.
Yakışıklı güvenliğim.
Ya ama <laughs> seni çekme. Sen git. Senin kanaldan atıyorsun. Acı alalım mı?
Yok.
Tamam.
Acıdır onun tadı. Bir şey diyeceğim. Bir şey. Hayır gerçekten ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Vurma kendine. Tam bir salak. Tam bir canavar. O bir canavar.
Bir şey ben ısınamadım hala. Çok soğuk.
Şöyle iki tur koş da gel.
Kesin gerçekten.
Yani şurada boydan boya koş, ısınırsın. Hadi balıkların oraya git.
Ne yap? Bununla birlikte koşayım.
Neden?
Koşup koşup bineyim üzerine gideyim. Gel.
Hayır, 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 hayır.
Neden?
Ya bir şey falan dedim.
Yap dedin oğlum.
Sen normal koş dedim ben. Bununla koş demedim.
Bir şey devirirsem alırsın.
Bak işte ya.
Ne yapacaksın ya?
Hatırladım. Kolonyayı görünce bir şey aklıma geldi ama ne aklıma geldi diye düşünüyordum. Koku alacaksın bize.
He.
Arabamızın kokusunu attı.
Nerede hani araba kokuları?
Bilmiyorum, ara bul.
Limon çiçeği diyor. Selin kolonyası. Alırız kardeşim, alırız.
Yok, alacaksın şimdi.
Alacağız tamam.
Şimdi. Al şimdi.
Şimdi. Hani nerede yok ki?
Alacağım. Ben bul o zaman.
Yaratayım mı?
Klik.
Bak gel farklı kahve çeşitlerine bakalım.
Hayır, ben onlara bakıyorum zaten.
Burası mı? Kahve reyonu değil ki burası. Türk kahvesi falan var. Sadece. Sanki bana karamelli kahve borçlu. 2022'de karamelli kahvelerimi çöpe attı kendisi. Karamelli kahve almak zorundasın. Bizim bir kahve makinemiz olsaydı bunlardan alabilirdik. Hemen hadi gidelim kahve makinesi alalım. Gel hadi kahve makinesi alalım.
Tamam gidelim, dönüşte alırız. Dönüşte alacağız. Gel.
Hayır, beni kandırıyorsun.
Gel gel.
<laughs>
Burada yok, burada yok.
Nerede? Yerde işte.
Şeyde alırız.
Çok güzel bir kahve makinesi alacağım.
Happy birthday to you.
Parası da çok güzel. Bayağı güzel. Gel, burada yoktur. Aa, baharatlar. Naki bize çok güzel bir sandviç yapacak. Haberi yok ama yapacak.
Susam.
Ben birazcık susayım.
Susam. Birine sinirlenirseniz ve çok konuşursa susam deyin.
Hadi bize bir şeyler al. Sen bize sandviç yapacaksın.
Tatlı biber alayım sana.
Bize sandviçi nasıl yapacaksın?
Hazır alacağım.
Hayır. Sıcak sandviç yapacak belki bize.
Sıcak mı sandviç?
Evet.
Sandviç sıcak olur mu? Midem bulanır.
Evet. Köfteli yapacaksın.
Tost olur o zaman.
Köfteli sandviç ekmeğin arasına Joey'nin sandviçi.
Damla sakızı yapayım. Olmaz mı?
Ben damla sakızdan nefret ediyorum.
Ben de bu arada.
Çok iğrenç bir şey.
Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Yani dünyanın özellikle Türk kahvesinin içine katıyorlar ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar nefret ediyorum ki şu çam sakızı çoban armağan lafı var ya, ondan bile nefret ediyorum ben.
Öylesi mi geliyor? Evet.
Sırf içinde sakız vardı.
<laughs>
İğrenç bir şey anasını.
Bizim damla sakızı zorbalamak. <laughs> Sen iğrenç bir şeysin. Közlenmiş patlıcan alalım mı?
Bak. Almayalım.
Ben çok seviyorum.
Tamam, gözleriz yiyeceğimiz zaman.
Hayır, nerede közleyeyim patlıcanı evin içinde?
Ateş yakarız balkonda. Antep'in hamamları, sallanır gülhanları. Güngör mahallesine çok güzeldir damları.
Bunlar ki közlenmiş patlıcan, tamam mı? Sıcak. <laughs> Almıyoruz mu şimdi? Ya bir şey diyeceğim. Bizim bu market gezisinin temel amacı şey değil mi?
Al al hadi gel. Gezmek, tozmak, serserilik.
Seni sandviç yapma zorbalamak.
Hayır. <laughs> Burada mı patlıcan közlemek?
Hayır, o çok büyük.
Hangisini çeşitten mi?
Közlenmiş patlıcan salatası alalım direkt, gel.
Aldım, gördünüz.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Şahit.
Bunu hamburgerin içine koyun. <laughs> Sonra bana teşekkür edin. Edin abi. Edin. O kadar güzel oluyor ki. O kadar güzel ki. Ya, muhteşem bir şey.
Küfür etmeyin döverim.
Muhteşem. Mıy mıy demeyin. Güzel. Sos istiyorum ben. Soslar nerede? Değişik soslar yapacağız.
Ben de bakıyorum da bulamıyorum ki.
Gel bakın.
Bir hareketlere bak. Bir yaptığı hareketlere bak. Antep'in hamamları sallanır.
Hayır, mahlebin hamamları. Her yerde görevli var.
Hey la. Ne çok çalışanınız var. Metro Market. Bak ayağımdan kal.
<laughs> Buradan Metro Market'e sesleniyorum diye girmen lazımdı.
Bana bak Metro Market.
<laughs> Karides de alabiliriz. Donmuş karides.
Aha kaza yaptım.
Karidesli sandviç. Ne dersin?
Evet derim.
Aşkım. Benim <laughs> Böyle dalga geçersen böyle olur. Ben uykusuzum ve konuşamıyorum. Benim kameramanlığıma laf ettikten sonra Naki.
Niye efekt yaptın sen? Tın, tın, tın.
Bana bir keresinde böyle şaka yapıyor. Böyle fıf fıf şakası. Şak diye bir geçirdi.
Olayı anlatıyorum.
Çeneme.
Benim elim bu, tamam.
Ağzım yüzüm kan içinde.
Benim elim böyle gidiyor. Boşlukta gidiyor. Arkadaş bu ne deyip aşağı bakmış.
Ya bir de herkes bana baktı. Spor salonunun ortasından yumrukladı beni.
Ha. Sonra sen ne yaptın?
Ağladım. <laughs>
Yalan, yalan söylüyor. Burada ağlamadım. Beni dumbbell'la kovalar.
Olsun.
İnsan insanın dumbbell'la kovalar mı?
İnsan insana yumruk atar mı peki? Hani beni çok seviyordun?
Ya ben sana yumruk atmadım. Ben atıyormuş gibi yapıyordum, sen yaptın. Asıl sen benim yumruğuma kafa attın. Senin canın acıdı diye sen kazandın. Aslında sen bana vurdun.
Sana vatan haini mi demeliyiz? Yoksa sen gerçek ismini söylemek ister misin Nil Anka?
<laughs>
Nasıl bir Ümmü Gülsüm? Sen gerçek ismini mi söylemek istersin Ümmü Gülsüm? Yoksa sana ne? Neyse öyle bir şey işte. O kadar çok izliyoruz ki.
Ne ya, ben anlamadım ki.
Bir de akım var ya. Hani sana gerçek ismini mi söyleyelim Nil Anka? Ha, yoksa Ümmü Gülsüm mü diyelim?
Nil Anka ne oğlum?
Ümmü Gülsüm. Aşkım boş ver, tamam. Gel.
Ya of, bu Twitter olayı beni geriyor. Saçma sapan mimleriniz var. Oğlum salak mısınız lan?
Renk sos istiyor musun? Renk sos.
Ranch sos istemiyorum. Ranch sos. Bak. Kıçıma ne yapıyor bir bak.
Git.
Bak. Nasıl vuruyor kıçıma.
Ben light mayonez mi aldım?
Çili mayonez alacağım ben. Çili.
Çiğ. Biz yiyemeyiz aşk, kim yiyecek onu?
Niye çok mu acı?
Sence?
Aman.
Hayır hayır. Sağlığına zararlı.
Sokayım böyle sağlığa ya. Hiçbir şey yiyemiyorum anasını satayım. <laughs> Allah Allah. Onu yeme, bunu yeme.
Terbiyesiz.
O zararlı, bu zararlı, sağlığın zararlı.
Sen çok terbiyesizleştin git biraz mola fazla.
Yeter.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kaldırmışlar, reyonları boşaltıyorlar. Yeni şeyler getiriyorlar zaten. Bak kutularda duruyor hepsi. Ve ben çok güzel.
Neyse, Antep'in hamamları. Bak çok güzel bir sos diyecek, gidecek ketçap alacak fakir. Fakir insanların iki tane sosu vardır. Ketçap ve mayonez. Başka soslar geldiği zaman yemeğin tadı bozulur, midesi ağrır.
Ayrıca beni küçümsemeni de duymadım sanma.
Ben
Biz küçümsenmeyiz kardeş. Biz küçük küçük iş...
Sosu için, sosu malzemelerini biz yapıyormuşuz arkadaşlar. Sarımsak, soğan, domates püresi, fesleğen falan fistan. Tamam, sosu biz yapacakmışız. Ben yanlış hatırlamışım.
Her şeyi biz yaptıktan sonra.
Her şeyi sen yapacaksın işte.
He, öyle şey mi olur?
Biz değil sen.
He, öyle şey mi olur?
Biz sadece şimdi o zaman şey alacağız. Bakalım bir mozzarella peyniri var mı? Parmesan da olur.
Sen parmesan. Başına buyruk insanlar. Sapık saçma insanlarsınız. Sapık saçma şeyler. Sapık saçma şeyler. Sapık saçma şeyler.
Aşkım.
Sapık saçma şeyler.
Aa şey. Leğen ruhsat.
<laughs> Lan.
Leğenli ruhsat. Sanki yemeklerini leğende yiyor biliyor musun?
Ya hayır.
<laughs>
Ben de falan değil oğlum, abartma. Terbiyesiz ya, görüyorsun.
Bak bir tane tabak var, tamam mı? Yemin ederim tabakta bulaşık yıkanır. <laughs> O kadar büyük ki. Şöyle. Tencereden büyük, tencereden.
Yalan.
Tenceredeki tüm yemeği içine koyuyorsun. Yemek dibinde sanki 3 kaşık koymuş gibi. O kadar büyük. Leğende yemek yiyorsun sen. Al karides.
Açız, aç geldik. Al şöyle bir kutu.
Ama bu şey.
Karides, karides, karides.
Dur bir. Bu bizim istediğimiz karides değil.
Neden?
Biz öbüründen alıp yapacağız.
Büyük mü istiyorsun?
Evet. Ben jumbo karides. Ben saçlarıma gıcık oldum bugün.
Senin taklidini yapayım bugün. Tut bak.
<laughs> Enerji. Enerji de.
Enerjim yerine gelsin.
<laughs> Ama bütün peynir yok. <laughs> Nerede hepsini yemişsin, bitirmişsin. <laughs> Ne? Videonun başlığını buldum. Leğence Naki ile market alışverişi. Ödedik. Geldik. Çok üşüyoruz. Hala ısınamadım.
Hava kaç derece? Eksi 15 falan mı?
-2.
Eksi 2 mi? Harbi mi?
Evet. Güneşe aldanma. Gerçekten soğuk dışarısı.
Bana bak Ankara.
Ankara. Klasik Ankara.
Haddini bil. Beni böyle üşütemezsin. Gerçi ben zirzop gibi çıktım arasında. Tarzan gibi çıktım. Baksana.
Umarım.
Gömlek, kot, ceket. Sanki Temmuz ayındayız.
Ve bu arkadaş hasta.
Hasta değilim, iyileştim ben.
Dün hastaydı. Bir günde iyileşti. Oh, iyi geldi ona gece. İyileşme perileri geldi. Montumla dalga geçiyor bornoz diye.
Ama benzemiyorum.
İşte benzemiyor. Yani böyle bornoz mu olur? Umarım eğlenmişsinizdir. Leğen Naki'nin leğenlikleri. <laughs>
Vallahi giderim, dolmuş arkadan giderim.
Tamam. Sen sakin dur.
Ben vururum ha.
<laughs> Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi gidelim.
Ay fotoğraf sandım, videoymuş.